Amerika'da kendini bilmez biri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le alay edici bir çirkin film çevirdiler. Ve ben bunu hazmedemedim. Ben bir Müslüman olarak tek başıma motoruma atlayarak e, yanımda götürdüğüm siyah bir boyayla Amerika duvarlarına, e, konsolosluğun duvarlarına fışkırttım. Ve o an içinde polisler beni yakaladı. O olaydan sonra beş altı saat gözaltına alındım polisler tarafından. Sonra savcılığa sevk edildim. Savcılık belli bir süreden sonra beni serbest bıraktı. Tabii mahkeme sürüyor. E, yani mahkeme verdi, mahkeme sürüyor. Olay bittikten sonra evime gittim ben.
Evet.
Evime gittikten sonra bir iki üç gün sonra e, A B D konsolosluğunda görevli olan Sinan adında bir kişi beni aradı.
Evet.
Beni aradı, dedi e, Maşuk Bey dedi. Bizim bu işle bir alakamız, ilgimiz yoktur dedi.
Evet. Ne alaka, neyle alakalı?
Yani bu filmle ilgili herhangi bir konsolosluğun he, hakaretle ilgili bir e, bizim bir şeyimiz yok.
Hakaret filmiyle.
Yani bizim bir suçumuz yok dedi, bu A B D konsolosluğudur. Yani oradaki hükümet onunla ilgileniyor. De, bir de böyle söyledi. Dedi A B D'de bir kanun varmış. Bir kanun varmış. Yani herkes kendine özgür bir film yani çıkarma yetkisi varmış. Ben de bunu aynı telefonda ona şöyle söyledim. Dedim eğer kanunları dedim, eğer dedi asayişi bozacak, eğer toplumun düzenini bozacak herhangi bir e, film olur, herhangi bir şey olur, onu e, hükümetin el koyma yetkisi var. Onu kapatma, o filmi kaldırma yetkisi var dedim. Eğer dedim siz bu filmi kaldırmasanız biz Müslümanlar yani bunun karşısında duracağız. Bu film kaldırılana kadar YouTube'dan biz e, ben her türlü özellikle dedim tek başıma geldim zaten eyleme. Dedim ben bunun karşısında her zaman eylem yapacağım dedim. Bu film kaldırdığı zaman o zaman benim e, eylemim sona erer dedim.
Bu Sinan isimli A B D konsolosluğunda görevli şahıs sizi kaç defa aradı?
Beni üç defa aradı.
Ne söylüyordu bu aramalarında?
E, ilk aramada demin söylediğim gibi, ikinci aramada da Maşuk Bey dedi biz senden herhangi bir şikayetçi değiliz. Yani bizim bu işle alakamız yok dedi. Ne dedi e, herhangi bir e, saldırı, bir eylem daha burada olacak mı? Ben dedim benim bir bilgim yok dedim. Benim sadece kendi düşüncelerime, kendi İslami inancıma göre ben bu eylemi gerçekleştirdim.
Yani,
Ve dedim benim bundan sonra eylem mi olur, saldırı mı olur bilgim yok dedim yani. Ben bu konuda bilgisizim.
yani size niçin bu soruları sorma ihtiyacı duydu sizce?
Yani e, bence bir yakınlık, yani bir dostluk kurmaya, bir yani herhangi bir değişik bir artık düşünceleri neyse biliyorsun e, A B D insanları nasıl bir yapıya sahip olduğunu siz de biliyorsunuz.
Evet.
Yani daha sonra da e, İkinci, üçüncü arayışta gene arıyor.
Daha sonra neler söyledi size?
Maşuk Bey dedi. Herhangi bir e, ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz?
Evet. Yani nasıl bir diyalog kuruyordu size?
Yani yumuşaklık, yani sanki e, kendine çekme gibi bir düşüncesi vardı.
Muhatap olmak. Evet. Size nasıl hitap ediyordu? İsminizle mi hitap ediyordu?
E, ha, Maşuk Bey, Maşukcum, ya böyle değişik değişik konuşmalar. E, nasılsınız, iyi misiniz, bir ihtiyacınız var mı? Yani düşün, bir yere saldırı yapıyorsun kendi şeylerine. Böyle değişik konuşuyor. İçeri girdim. E, askerlerin kapısının önüne gittim. Türk askerleri bir de A B D askerleri duruyordu orada. Ben de arabamla kapının önünde park ettim. İçeri daldım. Tekbir getirdim. A B D askerlerine kahrolsun A B D askerleri, kahrolsun A B D dedim. Ee, oradan askerler tarafından hepsi bana silah çekti. Kıpırdama dedi. Üzerime on on bir tane yakın asker silahla, yani silahlarını çektiler. On üzerime saldırdılar. Ve beni yere yatırdılar. Yere yatırdılar. Üzerime on tane asker yakın çöktü böyle. Yani kafamı yere dayadılar.
Size vurdular mı hiç?
He, bana üzerime oturdular. Kafamı yere çok şiddetli bir şekilde yapıştırdılar. Yani böyle kıpırdayamayacağım. Tabii ben gene tekbir getirdim. Gene e, kahrolsun A B D dedim. O an e, köşede duran bir genç, yani öğrenciydi daha, yaşı on dört on beş yaşı arasında bir çocuk.
Evet. Evet. Siz tanımıyorsunuz onu.
He, tanımıyorum kesinlikle, hiçbir ilgim yok. Genç bir çocuktu, öğrenciymiş. Elindeki telefonuyla e, kameraya vermek istedi, yani videoya vermek istedi. Onun kafasına da silah dayadılar. Onu da belini bağladılar, elini bağladılar. E, gözlerine, bizim gözlerimize zaten siyah şey bağladılar.
Sizi nereye götürdüler?
Bizi böyle kafamızı bağladılar, böyle aralarda aralarda Nizamet diye bir yere götürdüler, askerlerin olduğu bir yerde.